Merhabalar, ben Sidar Budak. Bugünkü yemeğimizin adı Beef Wellington. Nedir Beef Wellington? Ortasında çok güzel mühürlenmiş bir dana bonfile. Dana bonfilenin etrafında mantar, ceviz, hafif sarımsakla süslediğimiz bir kaplama. Onun dışında tütsülenmiş füme ve en dışta da milföy hamuruyla kaplayıp güzelce bir baton halinde üzerini hafif yumurta yoğurt karışımıyla nar gibi kızarması için hazırlayıp fırına verdiğimiz, pişme işleminin çoğusunun fırında yapıldığı ama güzel el işçiliği gerektiren ve masaya koyduğunuzda müthiş bir görüntü sağlayan çok lezzetli bir yemek yapacağız. Yaklaşık olarak 1 kiloya yakın 800-900 gramlık bir bonfile. Bonfilenizi çok kalın seçmezseniz içinin pişmesi daha rahat olur. Mantar ve ceviz ihtiyacımız olacak. Birkaç diş sarımsağa ihtiyacımız var. Dışını kaplayabilmemiz için antrikot füme, 4-5 parçada milföy hamuru kullanacağız. Tabii ki de çeşnilendirmek için her zaman kullandığımız deniz tuzu, tane karabiber bunların başında geliyor. Eğer siz de hazırsanız hep birlikte pişirmeye başlayalım. Önce etimizi mühürleyeceğimiz için döküm tavamızın altını yaktık. Yüksek ısıya gelene kadar bekleyeceğiz. Etimin dışını güzelce yağlayıp tuzlayacağız. Niçin? Çünkü yağlama ve tuzlama bizim, bolca yapıyorum, mühürlememizdeki en büyük yardımcımız. Bolca tuzluyorum, çeviriyorum yağladıktan sonra. Döküm tavamızdan dumanlar yükseliyor. Hemen ısı kontrol testimizi yapıyoruz. 1, 2, 3, 4. Evet, elim yandı. Mühürlememiz için döküm tavamızın ısısı yeterli. Evet, bir tarafımızı yaptık. Şimdi yavaş yavaş diğer tarafımıza geçiyorum. Döküm tavam düz. Çünkü döküm tavada etimi mühürledikten sonra etimin dinlenmesi için kenara alacağım ve burada kalan etimin suyuyla diğer malzemelerimi aynı tavada kavuracağım. Bu yüzden çizgili değil düz bir döküm tava tercih ettim. Yemek hem pişerken hem de hazırlanış aşamasında bütünleşip o etin, sebzeleri, ahengi, kokusu hepsi bir arada harmanlanacak. Etimizin her tarafını mühürledik. Gördüğünüz gibi döküm tavamızın altını kapatıyorum ve etimizi dinlenmesi için tepsimize yerleştiriyorum.
Etimizi pişirdiğimiz döküm tavamızı yıkamadık. Mantar, ceviz ve hafif sarımsağı rondodan geçtiğimiz karışımımızı tavamıza atıyoruz. Tavaya herhangi bir yağ koymuyorum çünkü tavam sıcak. Eğer önce yağı koyarsam zeytinyağını yanabilir. Önce malzemelerimi koyuyorum. Daha sonra zeytinyağımı ilave ediyorum. Biraz zeytinyağımı da ilave ettim. Tuz ve karabiberimizi ceviz ve sarımsağı çeşnilendiriyorum. Hemen tane karabiberimi de çekiyorum. Evet, mantar, ceviz ve sarımsağın aroması içine girmiş. Mis gibi bir koku var burada. Kavurma işlemine devam ediyorum. Dinlendirmek için kabımızı alıyoruz. Soğumasını bekliyoruz. Çünkü çok sıcaktı. Biraz ılımasını bekliyoruz. Bu sırada şimdi geldik Beef Wellington'ın işçiliğine. Yaymış olduğum strecimin üstüne fümelerimi şu şekilde yerleştiriyorum. Fümemin üzerine kavurduğum ceviz mantar karışımımı ekliyorum ve güzelce yayacağım. Sıkılaşması için biraz da elimle bastırıyorum. Bir yatak hazırlıyorum bonfilem için. Tozdan yaptım, bir de balla tatlandırdım. Taneli hardalımı bonfilemin etrafına sürüyorum. Ben hardalı bonfile ve etlere çok yakıştırıyorum. Bonfilemi alıp hamurumun içine yerleştiriyorum. Gördüğünüz gibi strecimi tezgahımdan hafiften kaldırıyorum ve kaldırırken de sıkı sıkı sarıyorum. Kenarlarından vurdum ve sıkılaştırdım. Bunu şimdi olduğu gibi difrize atıyorum. Yaklaşık olarak yarım saat difrizde kendini çekmesini sağlıyorum. Milföylerimi pişirmeden önce yaklaşık 2 saat önce dışarı çıkardım difrizden yumuşasın diye. Milföylerimi öncelikle tezgahıma yayıyorum. Bonfilemin de enini boyunu hesap ederek 1, 2, 3, 4 tane yan yana koyacağım. Şöyle. Bir de buraya yaparsam tam rulo olarak döndüğümde tamamen yüzeyini kaplamış olacağımı düşünüyorum. Evet, şimdi dikkat ettiyseniz milföyümü hiç ezmiyorum. Sadece şu birleşim noktalarından şöyle bir bütün olabilmesi için hafif hafif bastırıyorum. Çünkü Beef Wellington'ın çıtırlığı, dışındaki milföyün iyice kabarmış olması çok önemli. Evet, difrizden aldım. Donmamış ama güzelce sıkılaşmış. Dikkatlice açacağım ve hazırladığım milföy karışımının içine onu oturtacağım.
Evet, güzelce yerleştirdim. Milföylerimizi üzerine yapıştıraraktan sarmaya başlıyorum. Sıkıca döndürdüm. Çok ezmiyorum. Kenarlarını kapatıyorum. Şimdi şu özellikle baş kısımlarında bunları almayacağım. Çünkü bu tarafla bu tarafın aynı kalınlıkta olabilmesi ve pişerken birinin diğerinden daha önce pişmemesi için kenarlarını bohça gibi yapıyorum. Dikkatli bir şekilde pişirme yapacağımız fırın tepsimizin içine yerleştirdim. Dışının nar gibi kızarması için 2 yemek kaşığı kadar yoğurt, içerisine de bir yumurta kıracağım. Ve bu yumurtayla onu çırparak milföyümün dışına süreceğim. Güzelce bir karışım hazırlayacağım. Diğer kalan milföylerimizden şöyle 2 tane rulo çekelim. Hafif bir süsleme de yaparız üstüne. Şöyle ince iki milföy hamurunu birbirine dolayarak bir örgü şeklinde bir görsel sağlayalım üzerinde. Üstüne yapıştırdık. Hatta bıçağımızla da şöyle üzerinde çizikler. Yumurta ve yoğurt karışımımı hafifçe üzerine sürüyorum. Bunu bir fırça yardımıyla veya o anda elinizdeki kaşıkla sürebilirsiniz. Fırın tepsimizi şimdi fırınımıza atacağız. Bir, öncelikle fırınınızın fan kısmını açmayacaksınız. Çünkü fanını açtığınızda onun güzel kabarmasını engelleyebilir. İçindeki bonfileyi tavamızda, döküm tavamızda mühürlemiştik ama orada esas pişirmedik. Siz milföy hamurunuzu kestiğinizde etinizin içinin pembe veya az orta kıvamda kalmasını istiyorsanız eğer ne kadar tutmalısınız? 180-200 derecelik fırınınızda 10-15 dakika tutmanız yeterlidir. Eğer ki daha da fazla içinin pişmiş olması, yani orta pişmesini seviyorsanız bu yaklaşık olarak 20-25 dakika fırında kalmasına, eğer ki çok iyi pişmiş olmasını istiyorsanız ise yarım saat boyunca 180-200 derecelik fırınınızın fansız alt üst pişirme bölümünde fırınlamanız gerekiyor. Şimdi fırınıma atıyorum. Ve dışarıya alıyorum. Müthiş bir görüntü. Onu kırmadan şöyle o kadar güzel kızarmış ki kesme tahtamı alıyorum. Beef Wellington'ım nar gibi kızarmış. Çıtırıklığı muhteşem. Kestim ve içini açıyorum. Muhteşem, pespembe. Bakın ben etlerimi az orta yemeyi sevdiğim için çok fazla bekletmedim. Evet, şimdi Bir gravy sos hemen ısıttım ve üzerine de şöyle döküyorum tabağımda. Sofralarınızda misafirleriniz geldiğinde bu muhteşem Beef Wellington'ı sizler için tarifini verdim. Hepinize şimdiden afiyet olsun diliyorum.